Dayak yiyeceğim. Devam et, bekleme yapma abla, devam et. Niye? He? Beni ne diye çekeceksin ya? Bizim alan yani. Ben de arabayı ücret çektim. Dersim boştu.
Gavs-ı Sani Şeyh Seyyid Abdülbaki El-Hüseyni Hazretleri Dar-ı Beka'ya irtihal etmiştir. Allah Teala rahmet etsin. Bütün yakınları ve sevenleri için taziyelerimizi arz ediyoruz. Tabii ki büyük bir hüzün içerisindeyiz.